Ulu Cami'nin hemen yanında yer alan bir diğer tarihi yapı olarak karşımıza çıkan yer ise Kırkkaşık Bedesteni olacak. Kırkkaşık Bedesteni'nin bir diğer ismi ise Beyaz Çarşı. Taşlarının e, kireç taşı olması sebebiyle buraya Beyaz Çarşı ismi de verilmiştir. E, bedesten kelimesi Farsça bir kelime olarak karşımıza çıkıyor.
Yani sizi de fotoğraflayalım.
Bathastan kelimesinden, yani tekstil yer, e, yeri olarak söylenmekte ama yapının orijinal inşa ediliş amacı bir bedesten ya da çarşı değil, imarethane olarak kullanılmasıdır.
Öbür taraftan, buradan mı alalım fotoğrafınızı Yusuf, öbür taraftan mı?
İmarethane olmasının sebebi de Ulu Cami'nin hemen yan tarafında olması, buradaki e, çevrede ihtiyacı olan kişilere yeme içme ihtiyacı sağlayabilecek bir nokta olması.
Öbür taraf daha o taraf.
E, yapının karşıdaki kapısından içeriye alınarak ihtiyacı olan kişiler içeride karınları doyurulur ve daha sonrasında camiye açılan kapıdan e, camiye doğru bir e, çıkışları gerçekleştirilirdi. Burada imarethane olduğunu anlatabilmek için ki, e, kubbe noktasının kenarlarına kaşıklar e, motif olarak eklenmiştir. Bu motiflerin aynı zamanda lotus çiçeği olabileceği de yine düşünülmektedir.